Survivor'da bu haftanın ilk elenme adayı bakın kim oldu? Olaylı konseyden görüntüler. Hangi isim kamp alanını bırakıp kaçtı ve güvenlikler zar zor yakaladı? Bakın bu haftanın ilk erkek elenme adayı hangisi olmuş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlığını yine yeniden ve tekrardan maviler kazandı. Bu üst üste kazandıkları 7. 8. dokunulmazlık. Arada sadece bir fire verdiler. Eğer onu da saymazsak neredeyse 14-15 oyundur aralıksız bir şekilde kazanıyorlar. Ve çoğu Survivor severler bu durumdan bıkmış durumda. Hepsi artık takımları karıştır. Neyi bekliyorsun? Acun Medya diyerek sosyal medyada güçlerini göstermeye çalışıyorlar. Arkadaşım sence takımlar karıştırılmalı mı? Yoksa kırmızı takım gerekirse elene elene kemik kadroya mı ulaşmalı? Düşünceni yorumlarda yazmayı unutma. Konseyde ondan sonra bir oyuncu kamp alanından kilometrelerce uzaklaşmış. Tüm güvenlikler gece boyu kendisini aramış ve sonunda zar zor bulunmuş. O isim ise Yunus Emre. Zaten dünkü bölümde baktığımız zaman ilk dakikalarında Yunus Emre kollarından tutularak adaya getiriliyordu. Bu yüzden bu isim de Yunus Emre. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da kırmızı takımdan bu haftanın ilk elenme adayı bence maalesef yeniden Sedat olacak. Fakat potaya girmeyi hak eden tek bir isim var. O da Hikmet. Puanı en düşük isim o. Doğru düzgün oyun bile kazanamıyor. Batuhan ve Hikmet, ondan sonra Sedat geliyor. Fakat daha yumuşak başlı oluş yüzünden yeniden kaybedecektir. Ve bu yüzden potaya Sedat girecektir. Arkadaşım sence potaya Sedat mı girer? Yoksa Batuhan ya da Hikmet mi? Düşünceni yorumlarda yazmayı unutma. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.